Efendim selamlar. Çipi toparlamaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Haymi ustamla <laughs> beraber aracımızın içerisine mumumuzu attık. Güzelce kuruttuk. Daha doğrusu kurutuyoruz hala aslına bakacak olursanız. Sizde biraz gün döngüsü şaşıyor yayın saatinden dolayı. Şimdi dışarısını ufak tefek macunlanacak yerleri var. Onları yapacağız. Macunu bir gün dinlenmeye bırakacağız ki iyice kurusun. Videonun devamında da muhtemelen sunroof'umuzu da montajını yapıyor olacağız. Koltuklarımızı vesairesini takacağız. Şimdi kameramızı Haymi'ye teslim etmeden önce size şöyle bir oyuncu listemizden bahsedeceğim. İki tane plastik ragle mi derler artık, neyse yani. Minik şeylerimiz var. Burası çok tozluymuş. Neyse sileriz. Şu tarafa koyalım. Farklı ölçülerde bunların altlarında biliyorsunuz yazıyor ne oldukları. İnce zımparalarımız mevcut. İhtiyaç halinde ona göre uygulama yapacağız. Bunları da aldık. Bu macunumuzun kendisi. Bu da üstüne sıkacağımız macunumuzun işte o karıştırma şeyi, yani ne derler, sertleştiricisi. Şimdi bu gördüğünüz böyle ufak tefek yerlerine güzel macunlarını atacağız. Efendim şimdi size şöyle biraz göstereyim elimden geldiğince, ışığımızın yettiği kadar. Bu tarafa yaptık. Ya burada zaten herhangi bir şey yoktu. Sacımız gayet temizdi. Ben genel o böyle girinti vuruntu gibi izler vardı. Onlar gitsin diye yaptım. Bir de şu üst tarafta gördüğünüz kısımda bir parça, Ömer abinin canı sağ olsun, oraları tabii kesip tekrar yeniden yaparken bir parça makineyi kaçırmış. Orayı doldurmuş olduk. Zaten bel altına şöyle bir ufak da olsa sprey atacağım bunu şey yapmadan önce. Bir de bu tarafı var. Burada da yine şurada kapının içerisinde, umarım çok karanlık çıkmıyordur. Şurada vardı bir parça ve genel olarak şey yaptık. Bu delikleri tıkamayı denedim fakat olmuyor. Onların hepsi zaten şimdi gidecek. Zımpara vurduğumuz zaman pürüzsüz bir şekilde tamamen açacağız. Zaten burası şu gördüğünüz çizgiden Kapının üstü değil, sadece tamamı şurası maskelenip boyanacak. Yani güzelce temizleyeceğiz orayı. Bu gördüğünüz kısımda sadece şurada bir ufak bir oyuğumuz vardı. Orayı güzelce onardık. Şimdi zaten sıvasını da yaptım açıkçası. Şurada ucunda bir parça kaçmıştı. Orayı da parmağımla düzelttim. Okşayarak yaptık arabayı. Sevgi gösteriyoruz. Bir de yine Ömer Usta'nın canı sağ olsun. Şurada ufak bir parça şeyimiz vardı. Artık göçük gibiydi yani. O makine kaçmış çünkü buraya. Orayı tamamen kapattım. Zaten bunlar şimdi zımparalanınca buradaki gördüğünüz o pütürlü görüntü gidecek. Burayı da yine şuradan herhalde şu kadar spreyle yine boyayacağım. Temiz olsun diye. Pütürden hemen önce. Zaten ön tarafta herhangi bir şey yok. Son durumumuz böyle. Şimdi aracımızın üstünü kapatacağım. Güzelce yine paketleyeceğiz. Bir gece kadar kısık ateşte dinlendirdikten sonra ertesi sabah pütüre başlıyor oluyoruz. Efendim biz yeni bir güne geçtik bu süre zarfınca. Gördüğünüz gibi macunlarımız falan hepsi kurudu. Ayrıca size sürprizlerim var. Sunroofumuz boyadan çıktı. Gördüğünüz gibi fıstık gibi. Şu ucundaki şey kalan pastası, onu takarken sileceğiz. Bugün onları takacağız. Aynalarımız burada. Aynalarımızı da görmek isteyenler için şöyle göstereyim. Şu an biraz mat duruyorlar ama gördüğünüz gibi kusursuz boyaları var. Bunları spreyle yaptık lütfen. Bunlara da vernik atıyor olacağız. <clears throat> Hazırsanız böyle sırayla işlemlerden başlayalım. Görmüş olduğunuz gibi sunroofumuz boyadan geldi. Gıcır bir vaziyette. Fitilimizi de zaten Uğur abi daha öncesinden bize temin etmişti. Bu arada Uğur abinin açıklamaya iletişim bilgilerini bırakıyorum. Hani ihtiyacınız varsa BMW ve özellikle kapı ve sunroof fitili ile alakalı size yardımcı olacaktır kendisi. Şimdi ben lafı uzatmadan geçiyorum işlemimize. Sunroofumuzun ön tarafı şöyle göstereyim size. Şu zipzopların olduğu yer burası aracın kaput kısmına, ön tarafına bakan kısmı. Bu fitilin kesişim yerini öne bakacak şekilde yapacağız ki sıkıştığı zaman tamamen kapansın. Şimdi zor bela da olsa yaptık. Belli yerlerine yapıştırıcı atmak zorunda kaldım. Tahminimce üstüne ağırlığı geldiği zaman herhangi bir problem çıkmayacak. Zaten birazcık da çekecek kendisini güneşte. Şimdi şu ayaklarımızı bir takalım. Ayaklarımızın iki tanesini çok kolay takacağız.
Herhalde oldu diye düşünüyorum. Ya umarım buradan bir de su almayla uğraşmayız. Arabanın için o kadar yaptırdık. Döşemelerimizi takmadan bir su testine tabi tutacağım böyle. Altına kova açarız beraber. Efendim şu anda sunroofumuz montaja hazır. Ben şimdi mikrofonumu çıkaracağım. Haymi ile beraber sunroof'u takıyor olacağız aracın üzerine. Şu anda sunroof işlemimizi bitirmiş bulunmaktayız. Siz videoda 30 saniye gibi gördünüz ama gerçekten Haymi ile 1 saattir sunroof'a ince ayar yapmaya çalışıyoruz ve sunroof'un hala sağ arka tarafını düzeltemedim. Açıkçası şöyle bir şey var. Eskiden düzgün müydü onu da bilmiyorum. Yani arada böyle bir kalmışlığımız var Haymi ile. Ben size şöyle bir kısaca şey yapayım. Gördüğünüz gibi burası ve burası gayet iyi duruyor. Fitil de güzel oturdu. O tarafta oturdu. Şu arka kısımda çok minik bir yer var. Ya umarım suyla alakalı bir problem yaşamayız. Belki şuradan dolayı bir ufak rüzgar sesi yapabilir diye düşünüyorum. Bir önceki gün hazırladığımız macunlu kısımlara da böyle ince bir su zımparası yapacağız. Ondan sonrasında da aracın bu eteklerini artık sonunda pütürleme işlemine başlayacağız. Şimdi gördüğünüz macunlu kısımların zımpara işlemini bitirdik. Aklımıza geldi Haymi ile şu uçlarda Ömer abinin dedik ya canı sağ olsun diye arada makineyi kaçırdığı yerler var. Yani asıl boyalı kısımlar oralar. Oralara pütür gelmeyecek. Oralara önce birer kat ince bir boya atacağım. Onlar kuruduktan sonra da pütür işlemine devam ediyor olacağız. Yani önce ufak bir maskeleme yapıp oralara lokal boyalarını bir atalım. Ondan sonra devam edelim.
Şimdi bunları yaparken burada hazırda bizim aynalarımız var. Bu arada görmeyenler için tekrar gösterelim. Buyurun. Kusursuz ayna hocam. Sprey boyayla boyandı ve gördüğünüz gibi ne akma var, herhangi bir hiçbir kusur yok. Sadece şunların taş vurukları var. Onlara da artık yapabileceğim hiçbir şey yok. Akrilik sprey vernik aldık. Atacağız. Bu arada parlak vernik. Şimdi bir kat atacağız bakalım. Şimdi bir katını tamamladık. Biraz bir emsin. Duruma göre bakıp bir kat daha atabiliriz. Bence hatta bir kat daha atabiliriz. Koruyucu olması açısından evet. Hocam başımıza ne geliyorsa var ya artık gerçekten. Şöyle arkadaşlar, biz yeni bir güne girdik de hatta bir günde ara vermek zorunda kaldık. Ben belimi kıtlattım. Direksiyon diyorum, koltuğu takarken. Bir ufak oyuncu değişikliğimiz olacak. Kendisi şu an şurada karavanında hazırlanıyor arkada. Bakınız. <laughs> Dayımla beraber yapacağız kalan kısmını. Ben belim şey olduğu için çok fazla eğilip kalkamıyorum ama elimden geldiğince yardımcı oluyor olacağım. Beraber pütürlerini atıp bitireceğiz bakalım bugün. Bir dönelim, arabanın bitmiş yerlerini görün siz. Şöyle gördüğünüz üzere buraların hepsini boyadık. Şurada araya gazete giriyor. Şu şekilde buranın macun işini çok beğenmedim. Yani şimdilik amacımız bunlar idare etsin. Duruma göre iyi bir yerde belki daha sonra toparlatır yaptırırız. En azından bu sırada pas tutmasın. Burası da bu şekilde. Zaten bel altı. Şu gördüğünüz parça. Şimdi biz bu gazeteleri sökelim. Ondan sonra aracın pütür için maskeleme işlemine geçelim. Eski maskelerimizden kurtuluyoruz. Bence o kadar da kötü değil. Şu kapılar, bu arada kapılar şuraları pis olduğu için böyle arada fark oldu. Bence gayet iyi.
Bel sakat olunca böyle arada mola vermek gerekiyor. Gördüğünüz gibi şu alt çizgiyi komple tamamladık. Bu sınır çizgimiz. Şimdi üstte de şu şekilde gazetelerimizi sereceğiz. Tamamen maskeleyeceğiz aracı. Dayım sağ olsun bana yardım ediyor bir yandan. Efendim maskeleme işimizin kabasını bitirdik. Yani dayım hala <laughs> uğraşıyor, görüyorsunuz arkada. Ufak parçaları var. Aralarında doldurduktan sonra aracımızı arka tarafa çekeceğiz. Geri kalan yerlerini kapatıp örttükten sonra camlara kadar örteceğiz çünkü ne olur ne olmaz pütür bulaşabilir. Bu tarafımız bitiyor olacak. Diğer tarafa geçeceğiz. Ömer Usta sağ olsun aracın alt tarafının çok büyük bir bölümünü yapmış. Sadece uçta onarılan bir ufak parçalar var. Onları yapacağız sadece ve genel eteklerin üzerine atmış olacağız pütürü. Yani pütür işlemimiz aslında sandığımdan daha kolay bitmiş olacak. Pütürümüzü güzelce uyguladık. Komple doldurduk. Şimdi birazcık kurumasını bekleyeceğiz. Bu zaten geç kuruyan bir malzeme. Ya olabildiğince kurumasını bekleyeceğiz. Bir kat daha atacağım sağlıklı olması için. Bittiğinde gayet güzel olacak. Zaten ilk katta bile kendini belli etti. İkinci kat komple, hatta 2,5 bile diyebiliriz yani. Aracımızın marşpiyeline güzelce ne atıldı. Şimdi diğer tarafı maskeleyeceğiz. Bu taraf zaten kuruyorken de diğer tarafı maskelemiş olacağız. Tekrar aynı yere çıkaracağız arabamızı. Ondan sonra çip inşallah bitecek. Şimdi devam ediyoruz.
Bak buradan giriş daha rahat değil mi?
Kendimize geldik artık resmi olarak. Dışarıda çıkabiliriz yarından sonra Çip. Şu şekilde pütürümüzü uyguladık. Neredeyse her tarafta 3 kat var. Yani 1,5 tüp pütür harcadık. Arabamızı düzgünce ne yaptık. Bu tarafı da gösterelim size. Şu şekilde. Işık için özür dilerim. Merak eden illaki vardır. Sprey boyayla ne kadar iyi işçilik çıkar diye şöyle göstereyim. Karşınızda aynalarımız. Sadece üzerine bir makineyle geçmemiz gerekiyor. Ama gördüğünüz gibi neredeyse kusursuz. Şu an üzerinde gördüğünüz pütürlü kısım verniğin pütürü. Bunlar dediğim gibi makineyle beraber gidecek. Şu arabayı şöyle tek parça gördüğüm zaman diyorum ki emeklerinin karşılığını alıyorsun Ateş. Çip artık hazır. Bir tek maskelerimizi sökmedik. Onlar da dinlensin, ondan sonra sökeceğiz. Yani Ahmet abili bölümümüzde pütürün tamamen bitmiş aşamasını size göstermiş olacağım. Bu arada iyi ki varsınız. Bu konuyla alakalı çok fazla yorum almaya başladık son zamanlarda. İçeriklerimizin dakikalarını yavaş yavaş arttırıyor olacağım. Yani birkaç şeyi bir arada yapıyor olacağız bundan sonrasında. Daha böyle vlog tadı gibi olacak ama bunu yavaş yavaş adapte ediyor olacağım kanala. Bilginiz olsun efendim. Bana, Çip'e, dayıma ve Haymi'ye katıldığınız için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde muhtemelen Ahmet abiye gidiyoruz. Belki sürpriz bir ses sistemi yaptırma düşüncemiz de var. Bakalım onunla da gidince karar vereceğiz. Neyse efendim, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.